Selam dostlarım. Herkese günaydın. Mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün 27 Aralık olması lazım. Cumartesi. Az önce uyandım gerçekten. Çok hızlı aperatif bir kahvaltı yaptım. Şimdi de böyle güzel bir yüzümü renklendireyim, makyaj yapayım dedim. Daha sonra dışarı çıkacağız. Birazcık bu Fenerbahçe taraflarında yürüyüş yapacağız nişanlımla beraber. Dolaşacağız. Bugün böyle keyifli bir hafta sonu olacak. İstanbul'a biliyorsunuz ki kar geliyor artık. Büyük ihtimalle yılbaşı günü böyle karlı bir akşam bizi bekliyor diye düşünüyorum. Şimdi yüzümüzü renklendirelim. Şöyle bir allık uygulayacağım. Artık bitmek üzere olan bir dudak kalemini uygulayacağım. Bu Emily 204 olabilir. Büyük ihtimalle o. Daha sonra Not'un bana göndermiş olduğu şu dudak yağlarından uygulayacağım. Evet, hazırız. Şimdi montumuzu giyinip çıkıyoruz. Sizden videoyu beğenip yorum yaparsanız, bir de kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Evet, İstanbul trafiğinden tekrardan selam. Gerçekten çok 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 trafik var. Ve şu anda böyle sulu, karla karışık su. <laughs>
Yağmurla karışık. Karla karışık yağmur.
Karla karışık yağmur var. Türkçeyi unuttuğum anlar. Çok güzel yağıyor bu arada. Zaten demişlerdi bu hafta sonu İstanbul'da kar var diye. Şimdi başladı. Tabii yüksek kesimlerde, benim evimin olduğu yerlerde bir tık daha fazla yağabilir. İnşallah diyoruz. Şöyle çok güzel süslemişler her yeri. Manhattan Fenerbahçe'ye doğru gidiyoruz. Orada güzel bir yemek yiyeceğiz. Bu arada bir saattir yoldayız arkadaşlar. Yani Avrupa'da bir saatte ülke değiştirebiliyorken biz bir saatte Kartal'dan Kadıköy'e gidebiliyoruz. Teşekkürler İstanbul. Manhattan'a geldik. İşte burası Fenerbahçe. Fenerbahçe sahilde Manhattan. Buraya bayılıyorum ama şunlar şu an ıslak olduğu için sandalyeler, buraya oturamıyoruz maalesef. Normalde yaz akşamları ya da böyle havanın daha soğuk olduğu zamanlar burada ateş başında böyle oturmak çok keyifli oluyor. Şu an böyle büyük ihtimal iç kısımda oturacağız. Size bir göstermiş olayım burayı da. Reklam işbirliği değildir. Ay, ben bunu nasıl kaldırayım peki? Ben bunu nasıl kaldırabilirim? Nasıl rahatsız edeyim ben bunu şimdi? Ben buraya oturmak istiyorum. Yanına otursam bir şey yapar mı? Tamam. Bir dakika. Ama oturabilir miyim?
Şöyle menüyü merak edenler varsa aşkım ben içecek istemiyorum. Yemekle beraber. Daha sonra içeceğim onu. Caddede içeriz. Şöyle menüyü size göstereyim. Merak edenleriniz varsa. Salata, bowl. Ben tavuk yemeği söyledim. Oğuz'da pizza söyledim. Şöyle fiyatları normal tabii ki yani. Hani şey fiyatlar, Midpoint falan onlar da aynı yani The Hunger'la. Belki bir tık daha pahalı olabilir ama bu şöyle bir mekanda oturuyorsunuz. Komple denizin yanındasınız yani. Allah bir şey söyleyeyim, bu mekanı gerçekten çok seviyorum. Çok sık gelemesek de çünkü bize çok uzak yani bir buçuk saate falan geliyorsun trafik olduğunda. Çok böyle huzurlu, çok güzel, sanki İstanbul'un göbeğinde değilsin. Gördüğünüz gibi etraf full deniz. Ortam çok güzel. Bir de kovalasan da gitmiyorlar yani, öyle bir şeyleri var. Şimdi elimi sileyim birazcık kediye dokunduğum için. Evet, ben ne yiyecektim? Çili soslu tavuk. Sen de et parçaları, pizza.
Çok güzel bir pizzası vardı.
İnanılmaz. Bakın o pizzanın lezzeti var ya, harika harika.
O yüzden geldik zaten.
Evet, zaten sırf pizza için geldik bu kadar yolu. Çok lezzetli yapıyorlar. Saat zaten 5'e 10 geçiyor artık, hani yemek vakti. Senin ilk öğünün aşkım ama artık yeriz. Sonra da caddeye güzel böyle bir kahve, sıcak çikolata, artık ne içiyorsak salep falan. Güzel bir keyif yaparız. Size Bağdat Caddesi'nde gezdiririm. Bir Sephora'ya uğrarız. Ondan sonra yürüyüş yaparız caddede. Bu şekilde keyifli bir cumartesi oluyor. Yemeğimiz geldi. Burada da yemeğimizi bekleyen bir tane böyle aç bir minnoş var. Şöyle gayet güzel görünüyor. Yedikten sonra yorumlarımı da yapacağım. İnanılmaz bir peynir kullanıyorlar.
Değişik bir peynir var.
Evet, çok farklı. Ben önce bununla başlamak istiyorum. Sadece bir tık daha kıtır kıtır olabilir sanki.
Ben de böyle seviyorum.
Burada olay peynir.
Başka bir isteğiniz var mıydı? Şöyle geliyor. Lezzetlerde bir problem var mı?
Çok güzel.
Yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Çok beğendim.
Bunu da soğutma.
Evet, ondan da yememiz lazım. Arkadaşlar böyle yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Spora da gitmiyoruz, ihmal ediyoruz. Kiloları alıyoruz yani. Hele bu aralar ben çok iştahlıyım zaten. Maşallah.
Of, çok iyi.
Hı? Bundan daha iyi.
Şaka mı bu ya?
Bu top.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Umarım sesim size güzel geliyordur dostlarım. Gerçekten yemekler harika. Zaten buranın pizzaları, et yemekleri, tavuk yemekleri inanılmaz güzel şefleri var. Elleri harika. Gerçekten çok beğeniyoruz biz buranın yemeklerini. Burası tam bir kedi cenneti bu arada. Kedi dünyasına geliyorsunuz açıkçası. Çok fazla kedi var ve maalesef ki yemek yerken çok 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 rahatsız oluyorsunuz. Yani ister istemez ne kadar sevsek de birazcık böyle yemeğe izin vermiyorlar gibi ama yine de her şeyle çok güzel bir ortam. Dediğim gibi biz buraya severek geliyoruz uzun zamandır, ilk açıldığı zamandan beri. Bir yandan da bugünkü yemeğin konusu, gündemimiz, ana gündemimiz balayı tatilimiz nasıl, nerede? Gerçi nerede kısmını hallettik biraz ama şöyle Mayıs ayında ben Dubai istiyordum öncelikle. Fakat Dubai'yi şimdilik erteleme kararı aldık. Çünkü Mayıs'ın son haftaları hiç önerilmiyor çok sıcak olduğu için. O yüzden biz de Maldivlere gidiyoruz. Hem balayı olduğu için hem de böyle aşkım Maldivler biraz daha özel bir yer bence.
Evet.
Ya atıyorum Dubai her zaman sana ait.
Tamamen böyle sana ait bir şey ve her zaman gidilemeyecek bir yer.
Aynen, tamam evet yine her zaman gidersin ama mesela Dubai'ye atıyorum bir gidersin, bir iki gün alışverişini yaparsın, safarini yapar, geri dönersin ama Maldivler bence daha farklı, özel bir ada. Biz de oraya balayında gitmeye karar verdik. Tarihi şimdi söylemeyeyim, Mayıs ayı içerisinde. Umarım ki çok keyifli bir tatil bizi bekliyor. Şimdiden rezervasyonumuzu yaptırdık. Otelimizi de şimdi söylemiyorum çünkü en son oradan çıkarken eğer memnun kaldıysam paylaşacağım. Çünkü orada da çekimler yapmak istiyorum. Ve balayı çifti olduğumuzu söylediğim için mailde bize çok tatlı bir cevap vermişler ve balayı çiftlerine özel tabii ki hediye paketlerinin olduğundan bahsettiler. O şekilde sabırsızlıkla bekliyoruz. Özellikle bu süreçte bizim şu an çok ihtiyacımız var. Gerçekten böyle. O yüzden şu anda Mayıs ayını deli gibi bekliyorum. 5 günlük bir tatil olacak. Evet, yol birazcık yoracak bu arada. Hani 8 saat gidiş, bir de transfer. Hadi 9 saatte. Dönüş de öyle olacak ama orada dolu dolu harcayacağımız bir 4 günümüz var bizim. 4 gece 5 gün. O yüzden böyle keyifli olacağını düşünüyorum. Bol dinlenmeli. Güzel geçer yani diye düşünüyorum.
Kötü geçme ihtimali yok. Her türlü tatilin kötüsü olmaz ya.
Bir de şeymiş.
Genelde oranın muson dönemi Nisan'dan sonraymış galiba. Ekim'e kadar ama genelde insanlar yazın gidiyor oraya, yani balayına. Şöyle söylüyorlar, YouTube videolarından izlediğim kadarıyla hani dönem dönem yağmur oluyor ama sonra dindiği zaman tekrar güneş açıyor ve yağmur yağsa bile denize girildiğinden bahsediyorlardı. Bizi çok etkiler mi? Etkilemez. Sadece bu şey gibi deniz olmasın ya. Hani şöyle olmasın yani, anladın mı? Ama öyle dalgalı olduğu zaman oluyormuş bu arada.
Soğuklu önemli orada. Soğuk olmadı.
Ya evet ama mesela böyle cam gibi deniz, masmavi düşünsene.
O bence her daim vardır o.
<clears throat> İşte dalgalı olduğu dönemler oluyormuş da inşallah olmaz diyelim. Öyle. Şu ambiyansı size tekrar göstereceğim. Böyle görüyor musunuz? Her yerde kediler var. Minnoş minnoş uyuyorlar. Buranın ortamını çok seviyorum. Gerçekten. İşte buranın atmosferi böyle gece çok güzel oluyor. Şu an inanılmaz soğuk. Tam kar havası. Evet, çıkıyoruz. Ay, yumuşacık bornozlar. Ne kadarmış? Kapı süsü galiba. Ay çok güzel.
Çalarlar lan bunu.
Aa, kapı süsü 2000 lira arkadaşlar. Bunu evde kendim yaparım diyenler. Bakın nasıl süslemişler her yeri. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Bizlere kutlu olsun. Bak arkadaşlar öyle bir yağmur var ki. Halime bakar mısınız? Ya hava aşırı soğuk. Ve herkes neden bana bakıyor? Çekim yapmak yasak mı? Oh. Bu ne sırası? Bedava saat mi veriyorlar?
Herhalde.
Baksana orada bir sıra var.
Değil mi?
Gerçekten bir şey var orada.
Ya işte hediye veriyor. Atıyorum 50 lira atıyorsun.
Sorayım mı?
Ya.
Merak ettim.
Gidin bakayım ben.
Pardon, ne sırası biliyor musun?
Çekiliş.
Ha, saat çekilişi mi?
Ya hep şey derler ya bunun o tutma şeyi.
Zaten beyaz ağır bayağı. Bayağı ağır kalkmıyor.
Ha.
Tutturan oldu. Diş tutsa bile kalkmadı yani.
Yani kutuların çoğu boş, dolu olanlar.
Aslında ekstra bir şey var da hediye çeki var. İşte bileklik var falan.
Aynen. Aa mesela aldı. Aldı.
Aa, aldı bakalım. Acaba ne çıkacak?
Hediye çeki.
Hediye çek ya, gerek yok. <laughs> Neyse.
Hadi iyi akşamlar. Tam dedim ki o kadını tutmaz. <laughs> Tuttu.
Vay, bu ne ya? Sephora sen ne yapmışsın böyle? Vay. Aa, çok güzel olmuş. <gasps> İşte Sephora'nın.
Oluyor bak 10 lira 15.
Bakalım. Ay, çok minnoş şeyler var. Allah'ım ya Rabbim. Ben hepsini almak istiyorum yani. Bunlar ne böyle? Ha, bu bir dakika. Bu niye bu fiyat?
Bu küçük, bu büyük.
Aşkım bu 75 milim diyor. Bu 50 milim diyor.
O stil. Hı. O stil dedi. Başka bir şey dedi.
Ha, deodorant.
Hı.
Ha, deodorant.
Tamam işte bunlar.
Bu bizim favori kokumuz. Belki göndermek isterseniz marka olarak <laughs> bunu gönderebilirsiniz. Çok güzel koku. Bu da favori markam. Bu arada bunun aldıklarını çok seviyorum. Bakın şu çok iyi. Bu harika bir şey. Setting spray. Çok kalıcı gerçekten. Evet, şimdi sıcak çikolata içmeye geldik. Böyle Bağdat Caddesi'nde. Vitavien'di galiba burası. Aynen. Şöyle bakar mısınız şunun güzelliklerine? Güzel ama o benim içtiğim yer daha güzeldi. Yani Muay'dı galiba kafenin adı. Oradaki sıcak çikolata daha güzeldi. Şöyle kupalarda getiriyorlar.
Ve yani güzel, evet, çok kötü değil ama değişik bir aroması var. Böyle bir de yoğun çikolata seviyorsanız bunu sevmeyebilirsiniz. Çünkü birazcık sulu geldi bana. Ama güzel. Bu arada hissedilen 0 derece şu anda İstanbul'da. 0.
Ben sabah uyandığımda, sabah da uyanmadım da öğleden uyandığımda Kartal bölgesinde hissedilen -4'tü.
Bayağı havalar soğudu artık ya. Bu sıcak çikolatalarımızı içtikten sonra buradan Apple'a gidiyoruz. Alışverişimiz olacak Apple'dan. Ondan sonra da artık eve döneriz diye düşünüyorum. Uykum geldi. <laughs> Sen 3'te uyandın ama senin gibi değiliz.
3'te uyandım da kaçta uyudum?
Kaçta uyudun?
2'de mi ne evdeydim?
Ha, tamam canım, ben de öyle.
Ben evde de içtim biraz.
Hep ben anlatıyorum böyle karşımdasınız gibi. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor? Bahsetmiştim Tok videom çok beğenildi diye. Hala böyle yorumlar, işte mesajlar falan geliyor bana. TOGG'la ilgili detaylı video istiyorlar. Haberiniz olsun. Onu çekelim. Bir müsait olunca belki yarın gündüz bile çekebiliriz. İşte bu zamana kadar avantajları, dezavantajları, bize göre neler olmaması gerekiyor, neler olması gerekiyor.
Benim bazı şikayetlerim var anlatacağım.
Bazı şikayetleri varmış Oğuz Bey'in. Onlardan bahseder. En azından ilk kullanıcı olarak size deneyimlerimizi paylaşırız. Böyle. Şimdi bize afiyet olsun. Eve geldik. Gerçekten hava çok soğuk. Şu anda İstanbul'da tekrar göstereyim. Hissedilen 0 derece ama bence -5 derece falan olabilir yani. Gerçekten çok soğuk. Biz donduk dışarıda. Çok şükür eve gelebildim. Çekmem gereken bazı videolarım var şu anda. Markaların beklediği. Onları çekeceğim. Onları göndereceğim. Daha sonrasında bir odamı bir toparlayıp elden geçirmem gerekiyor. Çünkü yarın pazar günü ve pazartesi günü yine ofise geçeceğim. İşe başlıyorum. Mesai başlıyor. Hafta içi çok fazla odamla ve evimle ilgilenemiyorum. O yüzden de hafta sonu daha böyle keyifli bir şekilde evimi düzenleyebiliyorum. Şimdi makyajımızı çıkaracağız. Çok detaylı bir cilt bakımı yapamayacağım. Onun için vaktim yok ama en azından çok uykum olduğu zamanlar, mesela bugün makyajımı nasıl çıkarıyorum onu göstereceğim. Almanya'dan aldığım şu Balea'nın makyaj temizleme pedlerini kullanıyorum. Çok pratik ve gerçekten çok güzel çıkarıyor. Şimdi öncelikle şunları bir çıkaralım. Böyle iki tane alıyorum. Bunlar bayağı ince ama çok güzel çıkarıyor. Şimdi önce gözlerimle başlayayım.
Bugün gerçekten inanılmaz soğuk ve bizim burada kar yağıyor. Evet, şimdi makyajı çıkardık. Şöyle görüyorsunuz. Evet, yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi yüzümüzü Dalin'le yıkıyoruz. Şöyle The Purest'ın bu salisilik asidiyle yüzümü temizleyeceğim. Evet, şimdi nemlendirme vakti. Estee Lauder'ın bu nemlendiricisini kullanıyorum. Direkt emdi. Şimdi dudaklarıma Primark'tan aldığım bu dudak nemlendiricisini uygulayacağım. Göz çevrem bir tık kuru artık havalar soğuduğu için. Şöyle anti-age bir göz kremi uyguluyorum. Bu da Balea'nın, Almanya'dan almıştım. Ben artık yatağa geçiyorum. Uyku vakti. Şimdi suyumu içeceğim. Bir iki sayfada kitap okuyacağım. Daha sonra da uyumam gerekiyor.
Günaydın. Yağmurlu bir gün. Hazır mısın? Evet, kahvaltımızı bekliyoruz. Ve şu anda inanılmaz bir yağmur var. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Neyi?
Selam dostlarım. Spordan geldim ama o kadar bitik durumdayım ki size hiçbir şey çekemedim. Çünkü iki tane üst üste grup dersine katıldım. Sağ olsun hocam beni perişan etti. Yani öyle söyleyeyim. Kamerayı, telefonu elime bile alamadım. İnanılmaz yoruldum. Çok terledim. Zaten nefes nefeseydim. Şu an bacaklarımı hissetmiyorum. Kollarım çok kötü. Önce Bir grup dersine katıldım. Sonra hiç soluklanamadan crunch dersine katıldım. Karın bölgesi için. Fakat kollar da biliyorsunuz çok çalıştığı için o hareketlerde inanılmaz yoruldum. Şu an bacaklarım titriyor, kollarım titriyor. <laughs> Sonra duş aldım işte. Şimdi evdeyim. Şimdi yemek falan yiyeceğim. Daha sonra benim en yakın arkadaşım gelecek. 2026 Vision Board hazırlayacağız beraber. Onları da zaten size çekerim. Şimdi artık yemek yemem lazım çünkü kan şekerim düştü. <laughs> Kanalımın ilk misafiri benim tabii ki canım dostum, senelerim.
Ben.
<laughs> Diloş, Instagram hesabını aşağı bırakayım.
Aman aman yok yok.
<laughs> Lütfen ikimiz de takip edebilirsiniz. Şimdi biz bugün ne yapıyoruz?
Dur bir dakika. Şunları şöyle.
Hemen gösterelim.
Vision board.
Vision boardlarımızı hazırlamak için buluştuk. 2000...
Dur bir dakika, bunları unutamayız.
Aa, lütfen. Bak kankam bana ne almış. Kinder.
Bakalım neler falımızda ne çıkacak. <laughs>
Bakalım. Bir de içi boş çıkıyormuş Dila. <laughs>
Ben zaten bu kadarını bekliyorum yani. <laughs> Bu kadar kadersiz diye.
Yok gerçi hepsi oyuncak.
Hayır, bu sefer manifestimizi iyi yapacağız.
Evet, 2026.
Güzel. Evet.
Bir şey fark ettim. Geçen sene ben yine aynılarını koymuşum. <laughs> Acaba bir şey olur mu olmaz mı?
Olsun.
Bilemiyorum ama neyse biz şimdi yapmaya başlayacağız. Ben yine size şöyle göstereyim.
Dedim ki bir yurt dışından bir de yurt içinden dedim hani karar vereyim. Biri hani İngiltere, hani İskoçya, bir de Mardin dedim. Tamam, çok yöresel olmuş olabilir. Hani gezme odaklı da bunları ekledim ya.
Mardinler kızacak bana ama hani Vision board arkadaşlar.
<laughs> Mardin ne alaka? <laughs> Hayır abi, gezeceğim. Yok, yüksek şeyler de koydum ama bir de olabilitesi.
Evet koyduk.
Niye? Çünkü önümüzdeki sene de diyeyim ki en azından bak bunu yaptım.
Aynen öyle. En azından ben geçen senekilere baktığımda hiçbirini yapamamış olduğumu <laughs> gördüm mesela.
Biraz kendimi kandırmak için de koydum. Benim şeyim bile, vizyonum bile fakir.
Yok kanka. Benim de fazla lüks ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık. Şimdi biz hazırlamaya başlayalım.
Bu arada bak buna yakın benzer şeyi ben de koydum.
Hı hı. Böyle yazılar, çok güzel yazılar vardı da.
Evet. Aa, ben bir dakika aynısını koymuşum. Ama küçüğünü koymuşum.
Ay işte bu.
Diyorum çünkü benzer bir şey geldi bana.
Clear skin.
<laughs> Ama ben çok küçük yapmışım.
Shiny hair. Body healthy mint. Kanka o niye o kadar küçük? Şöyle arkadaşlar. <laughs> Neyse biz şimdi kahvelerimizi de aldık ve vision board'umuza başlıyoruz. Beraber açalım. Hadi bakalım. Acaba ne çıkacak?
Bakalım neler çıkacak.
Çok uzun zamandır böyle bir şey almıyorum bu arada.
Aklıma şey geldi.
Dila ben açamadım heyecandan.
Kanka galiba saçımı boyatıyorum. <laughs> Siyah bir saç.
Galiba. Ya da kız bebek hani.
Kız bebek.
O anlamada gelebilir.
Aa, bunu bulacağım da evleneceğim ya.
Şimdi arkadaşlar.
Vallahi benden doktor ne dakika başı <laughs> doktora mı gideceğim?
Dila açamıyorum.
Kankama takıntılı.
Allah kahretsin.
Çanta.
Güzel.
Abi işte bu ya.
Bavul gibi düşün.
Oo, ben seyahate gidiyorum abi.
<laughs> Ben doktora. Cidden doktor bu arada bu ha.
Ya benim kanka Başak Burcu kankamın takıntılılık seviyesi.
Allah kahretsin. Ya. Ben de steteskop. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bak kalp var. Kalp doktoru gibi de olabilir.
Evet olabilir. Belki doktorda bulacaksın aradığın şeyi. O da olabilir.
Doktorlar. <laughs>
<laughs> Bakın şuna.
Bir de ben de şöyle bir şey var.
Evet, ilk neyle başlıyoruz bacım? Ben en üstte neyi koysam?
Bacım. Bilmiyorum ki.
Ben araba koyacağım ya. Arkadaşlar ben şununla başlayacağım.
Ben de para ya da ev koyacağım galiba.
Para da olur. Bu arada para.
Abi ev ama sevdiğim birisiyle ev.
Para da olur.
Bence ben bununla.
Şu.
Ben bunu.
Tamam.
İlk bununla başlayacağım.
Bununla başlıyoruz.
7 7 7 5 2 0.
Evet. İlerleyen dakikalarda tekrar güncelleyeceğim. Şöyle.
Tatlış oldu.
Evet, güzel görünüyorlar.
Ben dua etmeye, yazı yazmaya hala devam ediyorum.
Bir de evet, içimizden gelenleri yazıyoruz.
Şu an.
Güzel bir vision board oldu diye düşünüyorum. Ben bu sene inşallah evleneceğim için böyle bir gelin damat portresi koydum. İstediğim bir araba modelini koydum. Ondan sonra işte zenginlik, tatil, araba, bol bol para, pasaport, gitmek istediğim ülkeler, işte temiz cilt, ışıltılı saç, fit bir vücut hazırladık işte.
Yanlış yazdım.
Keyifli oldu bizim için de.
Şuraya da altın yazalım.
Umarım hepsi gerçek olur.
İnş.
Euro yaz kanka. Tatile gideceksen euro lazım.
Kanka ben Mardin'e gidiyorum. <laughs>
<laughs> Mardin'de euro geçmiyor diye biliyorum ama yine bir deneriz. Size de şöyle göstereyim. Şöyle. Aslında bu hayal panosunun amacının gözünde canlandırdığın için hayatına çekmen daha kolay olacaktır diye duymuştum. O yüzden biz de bunu görselleştirip böyle bir pano hazırlıyoruz ki hepsine bakalım, ne istiyoruz, ne diliyoruz, gözümüzde canlansın ve hayatımıza gelsin. Böyle bir inanış şekli. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Sizin sayenizde ve desteklerinizle büyüyorum. Evet, güzel oldu. Gel seninkini de gösterelim. Dur.
Güzel oldu kız.
Evet. Evet, bu şekilde. Çok tatlı oldu bence bu arada.
Aynen.
İçim açıldı.
Özellikle şu. Abi insan kendisini sevecek.
Evet. Aynen öyle. Kendini sev başlığı altında böyle bir fotoğrafımız. Bence güzel olmuş.
Ha, abi en güzeli bu. Çiçek. Abi bol bol çiçek abi.
Bol bol çiçek. Bir de baktığımda enerji veriyor.
Hı.
Gerçekten güzel oldu. Ben beğendim.
Evet, keyifli oldu.
Abi seninkisi bana çok şey geliyor böyle.
Bu şekilde.
Güzel.
Ya bu tam akrep burcu şeyi ya.
Tam ama şey güzel hani anladın mı?
İki.
Benimkisi çok mütevazi ama seninkisi çok güzel.
Şey çok tatlı.
<laughs> Hani anladın mı?
Yani tatlı yani, güzel şeyler.
Seninkisi tatlı ama seninkisi güzel.
Evet. Bilmiyorum işte öyle bir şeyler. Fazla luxury.
Ama abi işte güzel.
<laughs> Ama olsun. Why not? <laughs> Diyoruz ve sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.